Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynuyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım kardeş. Hmm, arkadaşlar aklımızdan ne tutalım, yalnız sessiz olun çünkü böyle akıllı çay bardağı bazen dinleyebiliyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Aklımdan akıllı çay bardağı tutacağım. Evet, suyla yıkanır mı? Hayır. <gasps> Yanlışlıkla yanlış soruyu sordum ama neyse.
Bildim galiba. Benden.
Tutman gerekir. Genellikle dört köşesi mi vardır bir şeyin? Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
E çünkü öyle bulamayacaksın. Ortalama mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır. Yani götürenin de şey şimdi günah olur.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ortalama madde marketin ya da
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
ya da manavında satılabilecek bir şey mi bu?
Bilemedim gitti.
Market olsaydı evet diyecektim de manavda hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Hayır. Bu şeyin genel bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan mı olur küçük?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır ve yirmi soruya geçiyoruz.
Basacağın zaman beni uyan. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Askılık. Bilemedin. Onda ben aklımdan ne tutmuştum? Vii. Ha doğru, akıllı çay vardı.
Lan. Ya oğlum yanlış, <laughs> yanlış yazıyor. Akıllı ne? Çay. Evet yazdım ve
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
bu sefer de bilemezsen akıllı çay bardağı değil, akılsız çay bardağı olursun.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Bildim galiba. Den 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 den.
Bu ne?
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Arkadaşlar aklımızdan ne tutalım? Arkadaşlar bunu akıllı çay bardağını bilmesini istemiyorum. O yüzden sessiz konuşacağım size. Akıllı çay bardağı. Ben dur yanlış söyledim. Yanlış şeyi söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Klima. Bizi soğutmak için kullanılır bu şey. Hı.
Dur bakayım biraz.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir bir sapı var mıdır?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Var aslında, şöyle
Bastı mı?
dışarıya doğru çıkan böyle bir tane boru var ya, o.
Ha, basmadın da.
Var. Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Genellikle, genellikle yazın mı görül, görülür ya da kullanılır? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
İnşallah bilemezdi. Oh, bilemedi. Evet. Klima.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hep böyle diyorsun ya. Sana inanan mı kaldı bugün? Bugünler yani. Neyse hadi oynayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Başlayalım bakalım. Hmm. Aklımdan tuttuğum şey televizyon.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ortalama takla bulunabilir. Aha, evet. Bu şey yapacağım. Yanlışlıkla dört köşesi mi vardır? Hayır dedi.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Şeyin içine bir şey konulur. Bir sapı var.
Ya sen bildim.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak. Sıkınca kırılmadan yükselir.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Durdum.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hayır diyordum ben. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Emin değilim. Çünkü bazıları böyle televizyonu hediye olarak da verebiliyor, böyle gönderebiliyor. Ben emin değilim ama bastım o yüzden. Aa, kelebek geldi. Ne oldu lan? Kanka iyi misin? Öyle donup kaldın. Neyse biz devam edelim. Bu şeye eline dokunabilir misin? Evet. Çalışma masasına bana duvar ya da tavana asılabilir mi bu şey? Tavan değil de duvara asılabilir.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalış.
O yüzden evet. Bu şey pil ya da elektrikli mi çalışır? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Bu şeyi kullanırken önde tutman gerekir. Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Hareketli bir parçası var mıdır bu şeyin?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Evet, televizyonu böyle sallayabiliyorsun, sallanıyor.
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Genellikle la, yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. İnsan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Emin değilim. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan şey mi? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Klima. Oğlum benimki de televizyonda. Şöyle bir tane televizyon emojisi attım. Hatta iki tane.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Zaten oynayacağım. Arkadaşlarım olduğu için onları üzmek istemeyim. Oynamaya hadi bir daha başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Biliyorum biliyorum. Kaç kere aynı şeyi söyleyeceğim sen de.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Arkadaşlar bu sefer tüm sorulara kafadan atacağım. Bakal bakalım ne çıkacak.
Bunu oyun error mu veriyor? Huu, akıllı çay bardağı. Ve o da hareket ediyor akıllı çay bardağı. Yani canlı. Oğlum ya birisi gelip telefonumu mu banladı? Ne oluyor? Arkadaşlar annemin telefonundan olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.